sana bir şey diyeyim. Ama bu kesinlikle kimseye söyledim abi. Ben de müsaamen muaz kimseye söylemedim. Ben yani de sakın kimseye Bir Mustafa Serdar'a söyledim abi. Ali Ağaoğlu ne yapmış biliyor musun abi? Küçük Bakkalköy'de 20 dönümlük arazisini hibe etmiş. Şey. Neyse evet işte. Anladın. ...yaklaşık 100 milyon dolar. Ama abi nasıl olmuş biliyor musun? Adama demişler ki, kardeş sen burayı bırak. Adam yutkunmuş. Sadık. Ondan sonra demiş ki, dedikten sonra tabii demişler. Bunu şey söylemiyor yalnız. Bunu oğul, oğul söylemiş. Oğul, baba değil. Anladın mı abi? Oğul demiş ki, bırak demiş. Adam yutkunmuş tamam demiş. Düşün abi. Şimdi sen bu meşru anlıyorsun değil mi? Adam bir cümleyi bunu bırakıyor. Sen orada kıvırıyorsun. Mırın kırın yapıyorsun. Yok yıkamadık. Yok kesemedi. Yok bilmem ne yaptık. Anladın mı abi? Oğul dedi. Yani baba dememiş. Oğul demiş. Demiş bırak. Tamam demiş da bu yeni olay da dünkü olay öyle diyeyim sen abi anladın mı abi ya diyor yani bizimkilere gelince bizimkiler böyle mırın kırın yapıyor ama elin adamı küt diye elini yemin atıyor diyor yani abi işte bu aman aman abi kimseyle şey yapma bu çok çok şey Yani. Ha? Ya onu söylemedim daha, yeri yerini söylerim de hani. Söylemedim daha kimseye. Abi, ne demek Hiçbir şey denemiş. Bir tane yutkunmuş. Tamam demiş ki, söylesem söylemiş. Ya o adam onun işte... Adam Türkçe lazım, adam, adam. Adam diyor ki ya, ben bunu veririm ama ondan sonra bir şey olduğunu da kilitmezsin ya böyle söyledim dedim sen bunu al bakayım bir güzel patronuna güzel bir pazarla bakayım sen bunu. diyorum ya ulan konuşuyoruz konuşuyoruz rakamlar havada uçuşuyor. Adam 200 milyon dolarlık satış yapmış tek satışta. Çöptü mü bunlar? Tamam abi.